Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle horoz dövüşü oyununu oynayacağız. Oyuna geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hadi şimdi bir geçelim. Ben önceden bayağı bir oynadım arkadaşlar. O yüzden 8 levelim. Silahlarımı göstereyim size. Böyle silahlarım var. İşte. Şu anda en güçlülerini kullanıyorum. Burada zırhlar, en güçlülerini kullanıyorum. Hop, bir dakika. Burada arkadaşlar özel hamleler. Şunu koyayım mı? Burada arkadaşlar karakterinizi seçiyorsunuz. 16 level falan olunca bir klana katılabiliyorsunuz. Ardından arkadaşlar şöyle bir mağazayı da gezeceğim mi? Bir dakika. Bu arada arkadaşlar şunu görmüşken oyunda farklı karakterler olabiliyorsunuz. Hint olabiliyorsunuz, Kovboy olabiliyorsunuz, Cyborg olabiliyorsunuz, Japon olabiliyorsunuz. Ben şu anda arkadaşlar Japonum. Kendi karakterimi yaptım. İşte mağaza. Ardından silahlar buradan alınıyor. Özel ekipmanlar, yani özel güçler buradan. Arkadaşlar bir şey daha var. Oyuna girmeden önce Paskalya yumurtası 6 tane veriyor. Onlardan birini seçiyorsunuz. Bana yaylı ok geldi. Size inşallah daha güzelleri gelir. Amin. Onu kullanamıyorum çünkü ben 8 levelim. Abi de deri kask geldi. Onu da kullanamıyorum. O da 12 level istiyor. Hemen bir savaşalım. Şuradan bir silahımı çekeyim. Evet, sesini kısayım. Bu arada arkadaşlar bir rakip defans yaparsa siz de yapın. Yani demek yemeyin. Bir şey yemeyin. Yoksa rakip defans yaptığında vurmaya kalkışırsanız gelmez. Böyle bir şeylik var oyunda. Az önce özel hamlemi kullandım bu arada. Evet, öldü. Arkadaşlar şuradan da söyleyeyim. Benim adım Jojo. Yani ben bölümde 9 level olmaya çalışacağım. 9 level itemları alacağım. Bir de size bir hikaye modunu göstereyim. Enerji eklendi, tamam. Arkadaşlar ben hikaye modunda işte ben 5. kadar geldim. Bundayım. Bir tane el dövüş yapalım ya. Dövüşelim bir tane. 9 level olursam işte bu zırh gelecek. Satın alacağım. Yani her şeyi ayrı satıyor bu arada, söyleyeyim.
Bu arada arkadaşlar birazcık sessiz olacağım ki o seslerine odaklanın. Evet arkadaşlar, oyunun sesleri de böyle. Ben şu anda rakibi beklemeden defans yaptım. Rakip böylece bana vurdu. Ama sıkıntı değil. Çünkü bir özel hamlem daha var. Bu arada arkadaşlar bir tek iki tane silah taşıyabiliyorsunuz. Yani şimdiden söyleyeyim, başka şeyler almaya çalışmayın. Şimdi arkadaşlar benim bayağı bir geçemediğim bir kişiyi geçmeye çalışacağım. En iyi horozlara gidelim. Mello. Bu arada arkadaşlar lige girdim. Şu an sağ üst köşede. Bunu yendim. Bunu da yendim. Bunu da yendim. Bunu da yendim. Bundayım. Mello TC'deyim arkadaşlar. İnşallah yenerim. Çünkü bayağıdır yenmek istiyorum. Ama işte yenemiyorum. Bir de arkadaşlar mermiden nasıl kaçıyor bu? Ben onu da anlamıyorum yani. Elini koyarak mermi kaçıyor. Bu galiba Hint ya. Aynen Hint. Bu bir Hint. Anladım. Şu doldu. Kullan. Evet. Arkadaşlar bu arada adamdaki şey de ikinci hak yaşamı. Yani bir kere daha yaşayabiliyor ama azıcık bir canla yaşıyor. Öyle full canlı yaşayamıyor. Yoksa öyle çok kolay olurdu. Zaten özel hamleler 200 TL. Oyun parası olarak. Ya onu kullandı ya. Biliyordum kullandığını. Yani arkadaşlar böyle kolay pes etmiyor. Bunu yenmek birazcık güç. Hadi. Yendim. Evet. Video şansına yendim valla. Hiç yenemiyordum. Vallahi ben hiç efendilerim Mello'ya bulaşmak istemiyorum. 89 level. Hemen <laughs> atıyorum, tek atarım ona. Ben bir tane daha bir dövüşe gireceğim.
Evet. Şöyle bir tane kullanayım. Bu Cyborg. Elindeki şeyden anlayabilirsiniz. Bakın eli metal. Ayağının bir tanesi de metal. Kafasının yarısı da metal ama maske taktığı için görünmüyor. Ben Japon olduğum için bende bir şeylik yok. Kovboy'da da arkadaşlar böyle bir kabadayı tipi var. Ama kalın falan değil. Böyle havalı havalı duruş yapıyor ama güçsüz, yani kasları yok. Hint'in de kasları var ama o kadar göründüğü gibi güçlü değil. Japon en güçlüleri. Bakın mesela bu Cowboy. Zaten bütün hepsini söyledim. Japon, Cowboy, Cyborg. Bir dakika ya. Aa, bir de Hint. Aynen, Hint'i de dedim. O da kalın. Kaslı. Arkadaşlar oyunun sesleri güzel. Tam bir orası sesi. Gerçek. Biraz gerçekçi. Ben bu videoyu 9 level olmadan bitirmiyorum. Bu arada arkadaşlar level atlamak için dövüş yapmanız lazım. Yenilseniz de 1 puan geliyor. Merak etmeyin. Ama yenerseniz 2 puan geliyor. Yani birinci levelde takılanlar olursa şimdiden söyleyeyim. Yani sesim ateşli. Ya şifa iksiri işte arkadaşlar. O da 200 TL. Ya blokladı ya. Arkadaşlar bu arada otomatiği alabiliyorsunuz. Ben şu anda bir otomatiği aldım. Çarpı 4 yaptım. Evet, tek attım. Çünkü benim gücüm bayağı bir var. Çok güçlüyüm. Bir eli de bir otomatikte yapacağım direkt. Yeni rakip bul ya. Otomatikte yapacağım için güçsüz bir rakip lazım. Otomatik çok iyi dövüşmüyor. En iyi kendiniz dövüşüyorsunuz. Yani her maçı otomatiğe bırakmayın. Ya 4 level de güçlü olmasın yani. Neyse. Ya çok fazla da para kaybediyorum ha. Neyse. Arkadaşlar bunu otomatiğe bırakacağım. Ben vallahi bıraktım. Ben otomatiğe bıraktım. Kendime yaptırdı ya. Ha, şimdi otomatikte. Çarpı 4'ü aldım. Bakalım kendi yenecek mi? Ve yendi. Vallahi helal olsun. Kendi bana. Evet arkadaşlar, bir galibiyet daha yaparsam 9 level oluyorum.
Hemen bir güçlü rakip bulayım. Bugün bu sefer de güçlü bir rakiple yapacağım. Çünkü arkadaşlar bakın üzerinde 9 levelin zırhı var. Kaskı 8 levelin kaskı. Ayağındaki şeyler de 9 levelden. Ama 9 levelin kaskını giymemiş tabi. Kendini güçlü mü sanıyorsun oğlum? Of! Makinalı tüfek miydi lan o? Yo, benim kullandığımdandı vallahi. Allah Allah. Vur şöyle. Of. Ya blokluyor ya. Ama kurşunu nasıl blokluyor? Ben anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar önüme geleni okey alacağım. Nasıl olsa level atlayacağım. Ama dur. <laughs> 12 levellik istemiyorum. Heh. Şöyle bir otomatiği alacağım. Otomatik çarpı 4. Ama arkadaşlar ilk vuruşu ben yapmam lazım da kendi yap. Hop, çok hızlı. Evet arkadaşlar kendi yendi. Ben bıraktım valla. 9 level oldum. Evet. Şimdi arkadaşlar mağazaya gidip zırhlara bakacağım. Hemen zırhları bir alalım. Al. Al. Bunu da al. Evet arkadaşlar. Şimdi silahlardan bir şey açılmış mı ona da bakalım. Silahlardan evet açılmış. Normal bıçak. Bir. Hemen şuradan bir gel. Arkadaşlar. Giyiniyoruz. Hemen bir dakika ya, bir şeye bakacağım. Şu mağazadan bir güçlerine bakayım. Şu ikisilerin. Pençe 3 26. Hı, tamam. Yok bir dakika yanlışa bakmışım arkadaşlar. Özür dilerim. Heh. Aynı ya. Tamam ben tabancayı saklayacağım vallahi. Tabanca bende dursun, hem daha fazla canı var. Şuraya hemen bir kılıcı aldım. Zırhları da giyeyim. Hop bir dakika. Kafalık. Of. Arkadaşlar çok fena aldık. Şu anda. Bir de şunu aldık mı? Evet.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve videoyu bitirmeden önce de bir abone olun. Olduktan sonra da oradaki işaretine basarak her video attığımda haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.